Arkadaşlar bugün sizlerle Ali kedimiz Ali'ye artık alıştım. Ali ismine tüküreyim ben. Evet arkadaşlar, bugün dünkü videoya göre Allah'ım dünkü videoya like atmışlar, Allah kahretsin. Şimdi bu maskeyi taktım. Ağırsız belaya benzedim. Allah'ım benim nenem nenemin üstüne havai fişek düşmüştü. Aynı o da böyle olmuştu. Dedemin dedemin. Ya benzettiği şeye bak, o kadar mı kötü? Benzettiği şeye bak ya. Evet arkadaşlar. Kedimizi tavuklarla şey yapacağız ve deneyimize başlayacağız. Kola Mentos deneyi. YouTube'da Allah!
Allah.
Ben seni yapacağın işe tüküreyim. Ah, bak delisin. Se, babanın yerinde olsaydım seni bir parfüme sa- satardım. <laughs> İyi ki de babam değil. Babamım şöyle diyorum. Git la. Demeyeceğim onu. Evet. Şimdi kedimize tavuklarla tanışacağız. Kedi kola içmek ister misin? Ayla. Bana kedi deme, Ali de. Allah kahretsin. Şunlar annesi de çok kötüymüş. Allah. Vallahi seni burada pişmiş tavuğa çeviririm. De tavuklar deli çıktı. Miracan ne yapıyor? Çıkar çıkart burada beri. Buradan beri çıkart çıkart. Kola ister misin? Şu dünyada yaşıyorsun, boşa yaşıyorsun. Kediler kola içir mi? Kediler kola içir mi Allah aşkına? Şu dünyada boşa yaşıyorsun. Kediler kediler kola içer mi? İçer. Ben senin akıl hocana neyse. Ben senin matematik neyse. Evet. Şimdi arkadaşlar kedimize deli deneyler yapmaya gidin. Şey, civcivlerin püskülücü bozuldu. Evet arkadaşlar, bunun şerefine videoya like atmayı unutmayın. Evet. Kedimi videoyu beğenmeyenlere de bunu diyorum. Videoyu beğenmeyin. Bunu dinlem. Evet arkadaşlar. Muracan'ı Ali dinlemeyin. Muracan değil. Anasını satayım. Benim de be, benim kardeşim Muracan Mura, Muracan'ın kardeşi mi o yüzden. Evet kardeşler. Şimdi kedimizi ne habersin? Kapat lan şunu. Kapat şunu, yüzünü gör. Şakaya bak ya. Video video çekmiyorum ha. Hadi bakayım. <laughs> Adamı böyle vazgeçirirler. Oğlum.